Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte mangala nasıl oynanır taktikleriyle bugün sizlerle birlikteyim. Bu şimdi ilk kuralımıza başladım. Her kuyuya 4 tane olacak şekilde diziyoruz. Ve kendinizin sağ tarafı kendi kuyunuz, rakibin sağ tarafı kendi kuyusu. Şimdi ben oynuyorum. İlk taktiğimiz bu. Şöyle bir şey var. Aldığımız taştan bir tane buraya bırakmamız lazım kuyumuza. Evet. Son taşımız kendi kuyumuza gelirse tekrar oynama joker hakkını sahip oluyoruz. Arkadaşlar bu arada oyuna başlarken ilk buradan başlamanızı tavsiye ederim. Rakibimiz alıyor. Ay, sıra bende tekrar koyuyorum. Sıra rakibimize geçti. Rakibimiz şurada 1, 2, 3, 4, 5 taş olduğu için alıyor. Ve kendi kuyusuna geliyor. Tekrar oynama hakkı onda. Şimdi buradaki taşını oynuyor. Buraya geldi. Sıra bize geçiyor. Ben bunu attım. Ve şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi kuyumuzda çift sayı oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çift sayı olunca alabilme imkanımız oluyor. Şimdi alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karşı rakibe geçti sıra. Rakibimiz bu taşı oynamak istiyor. Şöyle. Buraya geldi. Kendisi tarafında çift yaparsa alamıyor bu arada arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Sıra rakibimize geçti. Şimdi rakibimize geçti sıra. Rakibimiz bunu attı. Sonra tekrar oynama hakkı onda olduğu için bakın kendi tarafında çift yaptı ama alamıyor. Sıra rakibimize geçti. Çift yapamadı. O yüzden almıyor şu an. Şu an arkadaşlar ben bunu buraya atınca böyle alıp bu tilki kuralı arkadaşlar. Son taşımız boş bir kuyumuza gelirse karşı rakibin taşını ve kendi taşınızı alabiliyorsunuz. Sıra rakibime geçti. 4 olduğu için alabiliyor kendi kuyusuna. Sıra bize geçti şu an arkadaşlar. Allah düştü elimden. Şöyle koyuyor.
Çift yaptım ben, alabiliyorum. Sıra rakibime geçtim. Rakibim attı taşını. Tekrar onda. Ve şunu boş kuyu taklalara yaparak benim ve kendi taşını alıyor. Sıra bana geçti. Sıra tekrar bende şu an. Şöyle. Bakın. Son taşım boş, rakibim boş bir kuyusuna geldi ve önünde taş var. Alamıyor. Çünkü kendi taşın kuyundan başlayıp buraya dağıttığı için alamıyor arkadaşlar. Şimdi rakibim şöyle bir hamle yapıyor ve kendisini ve benim taşlarımı alıyor. Sıra bende. Bunu atıyorum. Ben aynı boş kuyu taktiğiyle aldım. Rakibim de oynuyor. Sıra bende. Dokunduğumuz taşı oynamak zorundayız arkadaşlar bu arada. Böyle bir kural var. Evet arkadaşlar, şu anda rakip. Şu an bende. Evet arkadaşlar. Oynuyorum. Rakibim taşını attı. Ve taşı kalmadı ve benim burada taşım var arkadaşlar. Kuyumda iki tane taşım var. İkiden fazla da olabilir. Bütün rakibim bütün taşlarını alıyor ve kendi kuyusunu alıyor. Şimdi 4-4 diziyoruz. Bakalım kim kazandı. Arkadaşlar. Bakalım kim kazanmış. Şöyle dizelim. Arkadaşlar, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şu an berabere bitmiş olmasından olmuş olabilir. Evet arkadaşlar, beraber benim bütün kuyum tek başına buraya geldi. Onun da karşı rakibini de dizelim arkadaşlar. Yani ben bu arada kendim oynadım size göstermek için amaç. Arkadaşlar. Bunları koyalım. Bu ara kardeşimle oynayacağım başka bir videomda. Arkadaşlar, şunu da dizelim, şunları da. Kendi kendime oynadığım için berabere bitmesi normal arkadaşlar. Genellikle kendi kendinize oynayınca berabere bitiyor. Bir yerde fazlalık olması lazım. Bize mi fazlalık var? Aldı aldı. Şuraya düşmüş bir tane, bakalım.
Arkadaşlar, bir tane eksik şu an taşımız. Nereye gitti? Anlamadım. Bir tane taş eksik ama neyse. Yedek taşı koyalım ve tamamlayalım oyunumuzu. Arkadaşlar, oyunumuz bu kadar. Siz de mangala alıp oynayabilirsiniz. Bay bay.